Efendim son olarak şimdi Avrupa'nın en büyük seramik fuarına götüreceğiz sizleri. İstanbul'da çok önemli bir fuar. Ee, Avrupa'da bakın e, en büyük olarak nitelendiriliyor bu fuar ve bu fuarda e, özellikle jacuzzilerden tutun da altın kaplama banyo armatürlerine kadar bir sürü binlerce, on binlerce ürün sergileniyor.
İşte eşimle geldim. Gez gez bitiremedik. Hala gezemediğimiz standlar var.
Sektörün en yenileri, en lüksleri. üç yüz otuz katılımcı ve bin iki yüzün üzerinde markayla yüzlerce ürün bir araya geldi.
Evet, her sene geliyoruz fuara. İhracat firmasıyım. E, o yüzden hem modern olarak hem nereye gidiyor, ne oluyor, neler çıkmış onları gö- bakmak için, gözlemlemek için geliyoruz.
Fuarda gazetecilerin sorularını yanıtlayan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, seramik sektörünün ihracattaki önemine dikkat çekti.
Seramik sektörü tabii bizim iftihar kaynağı sektörlerimizin başında geliyor. En yüksek yerli katma değerli üretim yapan bir sektör seramik sektörü. İnşallah bu fuar seramik sektörümüzün ihracatının yeniden hızla iki milyar dolar seviyesine çıkmasını hızlandıracak.
Tesisat İnşaat Malzemecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Yıldırım, Türk seramik sanayinin son yıllarda sükse yaptığından bahsetti.
otuz altı yıldır bu fuarı zirvede yapıyoruz. Bu yıl dünyadaki trende baktığımızda büyük ebatlar çok revaçta. Özellikle e, bu konuda Türk sanayi, Türk seramik sanayi çok çok ileride. Bütün profesyonel ve ev kadınlarımızı fuarımıza bekliyoruz.
Top Seramik Sektör Meclisi Başkanı Zeynep Bodur Okyay, seramik sektörünün iki bin yirmi beş yılı ihracat hedeflerinden bahsetti.
Sektörümüzün bu fuarla birlikte ürünlerini sergileyerek bir nokta iki milyar dolarlık ihracat hedefine ulaşmasını bekliyoruz.
Unicera Seramik Banyo ve Mutfak Fuarı dört ila sekiz Kasım tarihleri arasında ziyaretçilerini bekliyor.
Evet, bu haberle beraber ana haber bültenimizi de burada noktaladık sayın seyirciler. Ben Deniz Serkan Aksar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Hoşçakalın.